Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, yeni güncelleme tamamıyla geldi. Ev güncellemesi tabi. E, yeni şeyler de var. Dekor tarafında değil tabi. Bakın bunlar gelmiş. Ha, t-, e, tamam şey yok, şey, şey olmuyor. Tamam. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar tabanın yükseltini, yani sınırın, e, yükselttiğini, e, yükseltiyor, gösteriyor. Böyle bir eşyalar da geldi. Tabanlar geldi arkadaşlar. Yeni eşyalarla birlikte. Şöyle aşağı doğru geçiyorum. Bak böyle bir şey var. yirmi bir, e, yirmi bir seviye. Bu da aynı, aynı şekilde. Bunlar yer, bu taban olabilir. Bu gibi. Ya tavan ya da yer olabilir. Öyle düşünüyorum. Aynısı burada da var arkadaşlar. Bunlar da dokuz puan. Yukarıdakiler daha mantıklı o zaman diye düşünüyorum şu anda. Aslında şimdi bak böyle bir şey geldi. Bakın otuz yedi seviyelik böyle büyük bir paralardan var. Büyük hiper hazne kemeri yazıyor. Devamına bakıyorum, bakıyorum. Hah, şunlar geldi. Uzay şeyliymiş. Uzayla alakalı eşyalar var arkadaşlar. Bakın burada. Direkt böyle. Feza kemeri kapısı, kemerli kapısı arkadaşlar. üç binlik. Burada otuz iki puan. Bak bu da feza köşe kapı. Bu da aynı şekilde duvar, hem duvarlı hem de kapılı gibi bir olay. Ben bunu dener miyim? Şu an iki bin var. Bir alalım. Bakalım nasıl görünecek. Bu da yirmi bir aynı şekilde kapı. Sadece kapı. Biraz garip kapı. Bak buradaki bu direkt önü. Ha, burada yeni bir şey konulmamış mı diye bakıyorum. Ha, bak bunlar var arkadaşlar. Bunun arkası görünmüyor gibi değil mi? Evet. Bak bu önü, bu arkası. Gördünüz mü değişimi? Merdivenler de var. Evet. Şunlar işte doğru. Bunlar yirmi bir, yirmi bir. Bak bunlar var işte. Ha, dedim bu. Bunu kaybetmiştim. Daha sonra bulamamıştım arkadaşlar. Yeni şeylerden bunlar var. Bunlar geldi. Direkt böyle altı, altı, altı. Uuu. Bayağı düşükmüş bunlar. Vay. Ekolojik halka uçan bölme. Bu ne? Kuantum güneşlik şemsiyesi.
Ya bak bayağı iyi. Bak uzay tarafında uzay temalı bir güncelleme var aslında. Ne bu? Bir botanik platformu. Simbiyotik. Feza enerji platformu. Var mı? Var mı? Var mı? Var. Oo, buraya bayağı gelmiş lan. Hip ne? Hazne iletişim istasyonu Feza. Yıldız haznesi sinyal kulesi. Vay, bunlar iyi lan. Liman dekoratif balon. Bu su mı? Su şey değil mi? Çardak. Evet, su yeri. Burada da bir tane var. Vay, bayağı iyi lan. Bu ne? otuz oy. Aşağılarda ücretsiz yani diğer şeylik, şeyli satılan var mıdır diye bakıyorum. Bak burada ne bu? Botanik platformu feza doğrusal. Evet. Yuvarlak köşeli liman teknolojisi. Teknoloji dolabı. Dolap mı olmuş bu? Aa, kahve yeri. Güzel lan. Ah lan, keşke <laughs> harcamasaydım, mantıklıydı o. Güzelmiş. Kitaplık. Bunu belki alırız. Ee, işte üstüne ne o heykelleri koyarız. Ya. Yeni gelen şey heykeller aslında bunun üstüne uyarsa mantıklı olabilir, güzel olabilir diye düşünüyorum. Böyle bir de çiçek var. Oo bak güzel. on altı, on altı. Şurada durandı. yirmi üç. Oğlum buna göre bu daha güzel. otuz yedi. Bak şimdi liman yıldız gözlem bankı alınabilir. Yani dışarıya küçük bir şekilde koymak daha iyi diye düşünüyorum. Olabilir. otuz iki. Bunlar yüksek. Vay. Bayağı iyi ya koltuk. Bu da alınır. Altta başka bir olay görmüyorum arkadaşlar. Hepsine baktığımızı düşünüyorum. Tabi burada da bu yenilendi. Bunu anlatıyor işte. Bu uzay teması, bu olay işte arkadaşlar. Normalde burada araba şey olması lazım. Bazen gidiyor bazen geliyor gibisinden. Bu işte bundan bahsediyorum. Araç seçmeceli o, o bir olay. Bak bu endüstriyel Jeep de var U A Z arkadaşlar. Şimdi bunu artık kaldırabiliriz diye düşünüyorum. Ve buraya zıplıyorum. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. İşte bu. Araba garaj yeri eklendi.
Burası alınıyor mu acaba? Aa, birininkini davet ediliyoruz. Bak burada bir arkadaşın aracını davet edebiliyoruz. Arkadaşlar ben mesela şunu yapmak istiyorum. Bounce Eagle'ı kullanmak istiyorum. Buraya bastığımız anda ona gidecek ve o da gelecek, buraya arabasını koyacak. Kendi aracımı koymak istiyorum. Bu mantıklı ama bunu buraya koymak istemiyorum aslında. En birinci şurası olabilir. Şunu buraya kat. İşte bu. Arkadaşlar şimdi de ben bir buggy koymak istiyorum. Aa, şimdi geldi rengi. Güzel güzel, şimdi rengi geldi. Burada başka güzel hangisini koyabilirim? Bu nasıl bir, bir şey bakayım. Vay. Tamam tamam. Bunu şimdilik kullanabilirim. Buraya da zaten şey geldi. Biliyorsunuz bunları. Arkadaş koyacak mı göreceğiz. Temel yeni park kazancı yirmi saat. Oo. Kazanç da veriliyormuş. Bak o kazançlardan seviye iki yüks-, görebiliyor muyuz diğer şeylerini? Seviyesini. Seviye bir, seviye iki. Yok lan o değil. O parayı alacağız arkadaşlar. Sonrasında seviyeyi yükselteceğiz. Keşke görebilsek aslında. Şu an maalesef göremiyoruz arkadaşlar. Bakın benim normalde zaten şey bitti. Hatta dur şöyle buraya çıkayım. Bak bu zaten buraya kadar. E, devamı da bunu koyduğunuz anda buraya kadar koyabiliyorsunuz aslında. Bak bu onun kapısı. Görüyorsunuz böyle bir şey. Bir de böyle üstüne ekleyebiliyor muyum? Bunun üzerine mi ekliyorum? Yo. Bak bak nasıl belli oluyor. Bu arkadaşlar bir yere kadar kalan eşyalarınızı, yüksekliğinizi aslında bununla yapabiliyorsunuz aslında. Bence bir güzel diye düşünüyorum. Çünkü bazen yukarıya tamamen çıkmıyor. Bununla yapabiliriz diye söyleyebilirim size. Nerede? Bak bir de bu olay var. Yapışıyor mu? Aa bak evet.
Ha bak buraya yapıştı bu da. Zaten bunu kaydetmeyeceğim arkadaşlar. üç yüz doksan bir oldu. üç yüz seksene üç yüz doksan bir. Daha da var. Bu merdiven. Böyle yapacağım. Bak şimdi ben bunu kullanacağım. Sonra bunu da kullanacağım. Bu balonu kullanmam diye düşünüyorum bak ama bu şeyler çok güzel ya. Yükseklik ayarlamaca olayları. Bunlar çok güzel. Sınırı görüyorsunuz, sınırı. Onun yüksekliğini aşma olayı bu direkt bak. Nereden nereye kadar çıktı yani. Orada yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Öyle bir durum bu. Bak buradan da ödüllerini de almayı unutmayın arkadaşlar. dokuz yüz doksan dört yükseltme kaldı bu aslana. Burada da direkt onu gösteriyor. Ev otoparkı, yeni ev stili. Tabii bunda tüccarda ne var? Gösteriyor mu? Etkinlik sona erdi mi? İptal. Oo bak bunları da alayım. Aslında aa, mantıklı oldu lan. Arkadaşlar bunu söylemeyi unuttum. P E S olayı geldi. Ne P E S bunun adı? CraftmansPass. Burada bu ne? yüz kırk üçlük bak holografik minyatür dağlar. Dağymış lan bu. Onlardan veriyor. Devamına bakmak istiyorum. Ha burada da aynı şekilde. Yine yükseklik. Aslında onun üzerine onu yükleyeceksin. Onun üzerine onu yükleyeceksin. Daha yüksek olur diye düşünüyorum. Bak burada dokuz var. Kullanmam, satarız diye düşünüyorum. Bak aynısından. E, buradan veriyor bundan. Büyük hiper hazne kemeri. Gözlem kapsül tavanı. Feza hiper hazne kiti. Kapı mı bu? Evet. Yine aynı şekilde bundan bu, bundan bir de bu su yeri. Çardak. Eliti. Bu ne? Azmış lan veriyor. Az bir şey veriyor. Aa, aslında tamam. Ya, yavaş yavaş günden güne yirmi günden fazlasında bundan e, direkt verecek arkadaşlar. Öyle bir durum. Ben şu an bu dağları dağlara eklemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar tam olarak bitiş, bitirişi yaptım. Düzenledim her şeyi. Şimdi bak burada tahta bir tane kitaplık vardı. Onu koydum, onu çıkarttım, yedi idi. Bu fazlaydı, onu buraya koydum. Fazla seviyesi gibisinden vardı. Onu çıkarttım, bunu buraya koydum gibisinden bir olay oldu arkadaşlar. Şimdi burada başka bir, bir çiçek tarzı bir şey vardı. O, bu hani dağ dedikleri var ya, onu buraya koydum. E, o çiçeği attım direkt. Şimdi bak bu şeyi buraya direkt sıkıştırdım. E, liman kapsül orta sehpası. Arkadaşlar onu direkt oraya sıkıştırdım. Bakın. Burada değişim var mıdır?
Şimdi burayı da bayağı bir ferahlattırdım. Bak bunun yerine oynattım. Ee, buraya bu yeni yeni eşyaya direkt koydum. Bu şey buradan uzaklaştırılır. Tamam. Tabiat tarzı bir olay. Simbiyot, simbiyotik, doğrusal botanik birimi. Evet. Öyle bir olay. Ama bu arada ben şunu yapayım. Yeni de yapmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Altta da iki tane şey var. Tam toplayıp mı yapmak istiyorum aslında diye düşünüyorum. Bakacağız ya neler olacağını. Hop beş yüz geldi. Arkadaşlar bak. Burada bunu koydum. Bu normalde yirmi şu yer. Bu da yirmi bir. yirmi çıkarttım, yirmi biri koydum. Bir puan oynadı gibi bir olay arkadaşlar. Burada şu anda değişim bu kadar diye söyleyebilirim size. Bakın bunun üzerinde şu vardı. Bunu buraya koydum. Ne oluyor lan? Bunu da buraya, direkt buraya sıkıştırdım. Şu an nasıl olmuş arkadaşlar? Bak şurada da bunu ekledim. Hani böyle yükseklik yükseltme şeysi var ya. Onu direkt buraya sıkıştırdım. Bu da böyle bir olay oldu arkadaşlar. Ee, on bir bin iki yüz doksan üç puanımız var. Bakalım buraya. Şu anda burada bir olay yok diye söyleyebilirim size. Aa bak burada da park etmiş insan, park etmeye çağıran insanlar var. Araç park et yapsak, şunu eklesem. Park halinde ha. En kötü olarak ee, şunu yapsam. Olmadı mı? Oldu. Arkadaşlar burayı yorumlamayı unutmayın. Şu anda e, tam olarak güncelleme, aslında dev güncelleme olarak sayabilirim bunu. Ve evimi nasıl olmuş e, tam olarak gördüyseniz gibisinden diye düşünüyorum. E, yorumlamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Evimi yorumlarsanız sevinirim. Burayı yorumlarsanız sevinirim. Yeni güncellemeyi yorumlarsanız sevinirim. Bu on iki saat boyunca burada duracak. Veya bu. Bakayım bunda kaç aldım? Görmüyor musun? Bunda da üç. Bunda da üç. Hepsini toplayıp arkadaşlar. Hepsini toplayıp size nasıl olacağını göstereceğim. Buranın seviyesini full yükseltmek istiyorum. Takip etmeyi unutmayın. Buraya kadar belki gelebilirim. Bakayım. Oha. Wow, altı yüzde iki kat, üç kat falan da yapılabiliyor. Vay. E, toplayabilirsek inşallah. Ben bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.